Serdar abi sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Öyle efsane bir insansın ki.
Evet.
Şimdi geçen biz konuşuyoruz arkadaşlarla.
Evet.
Öyle bir arkadaş grubu ki bunlar yani işte Boston'da okumuş bilmem ne yapmış böyle şekil şey. Herkesin abi şunu konuşuyoruz. Kimin yerine geçmek isterdin dünyada? Kimin hayatını yaşamak isterdin?
Evet. Evet.
Abi dünyada gelmiş geçmiş Napolyon'da var, Mike Tyson'da var.
Evet.
Yani yüzde ellisi Serdar Ortaç dedi abi. Gerçekten. Vallahi gözümüzün önünde öyle bir kariyer yaşadın ki, öyle bir noktaya geldin ve sonra onu yani gerçekten önemsemedin belli ki. Yani bambaşka bir kafayla değerlendirdin durumu.
Benim yerime geçecekse çektiğim güzellik, yani güzelliklerin yanında acıları da kabul etmesi lazım. Mesela benim sol ayağım, sol elim tutmuyor artık. İşte hastalık geldi, M S denen.
Ha.
Yani yirmi tane kızla gezip elli yaşına gelince hastalığı da kabul edecek. Ee, yani vücut her şeyi taşımaz. Çok hızlı yaşamaması lazım insanın. E şimdi elli tane söylesem anlamayacak kimse. Çok hızlı yaşamamak lazım.
Ben zaten yaşayamıyorum istesem de. Ben istiyorum ama yaş o kadar yok yani.